Lobi ekranında oyuna girebileceğiniz farklı oda seçenekleri sıralanır. Her bir oda kutucuğunun üzerinde oda ile ilgili çeşitli bilgiler yer alır. Sağ üst kısmında canlı ibaresi bulunan odalarda numaralar kurpiyerler tarafından canlı yayında çekilir. Otomatik ibaresi bulunan odalarda numaraların seçimini sistem otomatik olarak yapmaktadır. Seçim tipi manuel olan odalarda çıkan numaraları tek tek işaretlemeniz gerekirken, seçim tipi otomatik olan odalarda kartlarınız sistem tarafından sizin için otomatik olarak işaretlenir. Bir alt kısımda satın alınan kartların dilimlerine göre kazanılacak ödüllerin miktarları listelenmektedir. Odalardan size uygun olanı seçerek giriş yapabilirsiniz. Girdiğiniz odada çekiliş devam ediyorsa kart satın alımının başlaması için mevcut çekilişin bitmesini beklemelisiniz. Kart satın alımı başladığında size seçiminizi yapmak için tanınacak süre doksan saniyedir. Kart alım bölümünde satın alacağınız kartları beşlik, onluk veya on beşlik destelerden seçebilirsiniz. Kazanacağınız ikramiyeler kartlarınızı seçtiğiniz destenin değerine göre katlanır. Kartlarınızı rastgele seçmek isterseniz sağ üst bölümdeki butonlar yardımıyla üç, altı, dokuz veya on iki adet kartı sistemin sizin için seçmesini sağlayabilirsiniz. beş adet kart satın aldığınızda hediye bir adet kart daha alma hakkı kazanırsınız. Yani aldığınız her altı kart için beş kart ücreti ödersiniz. Bu tüm odalarımızda geçerli bir promosyondur. Oyun ekranının sol üst bölümünde oyun sırasında ihtiyacınız olan bilgiler bulunmaktadır. Sarı zeminle ayrılmış bölümde seçilen kartların ait olduğu dilime göre alınacak ikramiyenin oranı gösterilmektedir. Burada tek yıldız birinci çinkoyu, iki yıldız ikinci çinkoyu, üç yıldız tombalayı, en sağda bulunan T harfi de tulum ikramiyesinin miktarını belirtmektedir. Jackpot bölümünde jackpot'ta biriken miktarı görebilirsiniz. Otomatik satın al butonu ise mevcut kartlarınızı sonraki oyunlarda tekrar otomatik olarak satın almanızı sağlar. Canlı yayın bölümünde çekilişi canlı olarak izleyebilirsiniz. Yayının kesinlikle banttan olmadığını arka planda yer alan T V'deki yayından anlayabilir, açık olan kanalı kendi televizyonunuzdan açarak yayının canlılığını kendiniz de teyit edebilirsiniz. Sol altta bulunan mesaj bölümünü kullanarak odadaki arkadaşlarınızla sohbet edebilir veya kurpiyerden yazılı olarak destek isteyebilirsiniz. Sağ alt kısımda bulunan ses ikonu sesi açıp kapatmanıza, durdur ikonu yayını durdurup başlatmanıza ve tam ekran ikonu ise ekranı tam ekran haline getirmenize yaramaktadır. Yayının sağ üst bölümünde ise anlık olarak ikramiyeyi kazanan kartları görebilirsiniz. İkramiyeyi kazandığınızda karşınıza yazı tura ekranı gelir. Dilerseniz yazı tura atarak kazandığınız ikramiyeyi ikiye katlayabilirsiniz. Fakat yazı turada başarısız olursanız ikramiyenizi kaybedebileceğinizi sakın unutmayın. Sağ alt kısımdan yazı ya da tura seçeneğini seçip para atışını yapabilirsiniz. İkramiyeyi kazanıp kazanmadığınızı sol bölümden görebilirsiniz.